Merhabalar, bugün sizlerle 2.6'da hangi evrimleri kullanmalıyız onu konuşacağız. Ne yapalım abi? Şöyle bir şununla başlayalım. Orijinal versiyon. Şöyle yapalım. Abi şu bildirimleri kapatmayacağım ya. Israrla kapatmayacağım <laughs> abi. Gelsin videoda, çok da önemli değil. Bu ne? 600. 200. Cık, ne diyorsun ya? Ne diyorsun abi? Koydu abi köprüden. <laughs> Koydu köprüden adam. Şöyle bari kartları toplamışken bir saldıralım bakalım. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ananı sikeyim ya. Barzo gibi bir şey geldi. Cık. Şöyle yapalım. Bu versiyon arkadaşlar iskeletlerle ve toplarla oynanan en çok kullanılan versiyon. Şu an ilk 10'da, ilk 10'da değil de şu an 30'du Yerson CZ. 2.6 oyuncusu çok ünlüdür. Bakabilirsiniz YouTube'dan ona da. Çok iyi oynar. Her sezon oynamıyor. Bu sezon oynuyor mesela ilk 30'da. Bu versiyonu kullanıyor topla iskeletlerle. En çok kullanılan versiyon da bu diye biliyorum ben. Şöyle bir alev atalım. Domuza vurmayın. 1, 2, bir tane daha vur. Adamsın. Bu arkadaşlar ne oynuyor ya? Koç binicisi var. Çarpmayı çıkardığı için iskeletlerle savunalım. Koç binicisine top. Allah Allah. Manyak mısın aman abi? Şöyle bir silahşör yeterli olur mu? Çok eski bir saldırı gerçekten. <laughs> Gelin ana kuleyi aç. Vur hadi. Kanka vursana ya. İşine gelince kuleye alıyor valla. Şurada bir barbar kuleye alıyor bazen. Eskiden ben de minyon sürülü bir destemle oynardım. Dev iskeletli minyon sürülü. Çok iyi bir desteydi. Eskiden yapmıştım onu. Bir ara onun da videosunu çekeceğim. Onun da sözünü vereyim. Eski deste. Abi alev topunu çıkardım dikkatsizlikten de. Keşke çıkartmasa mıydım? Biraz el alışkanlığı olmuş da. Bakalım, bakalım. Sanki antiyiz ama ya. Gel kanka. Sorun yok. Ben şunu güzel atacağım sana şimdi. Şöyle yapacağım. Onun avradını. Top güzel çalıştı. Evrim topu gördünüz mü arkadaşlar? Gerçekten. Mesela counterladı şeyi. Tüm koçbaşını counterladı. Barbarlar tekrar geldi eline de atmayalım ya. Çünkü çok fena minyon sürüsüyle gelir melir. Şöyle garanti oynayalım. Gelin abi. O top patlamasın. Bir dakika bir anda. Tamam. Güzel. Ne yapıyoruz abi şu an? Şöyle yapacağız. Ufak bir kafa karışıklığı yaratabilirsek şöyle. Antiz aslında da vuramıyorum abi, anlamadım ya. Biraz korkarak oynuyorum sanki.
Ya piç piç oynama bana. Tamam. Şuna tomruk atabiliyorum ya ben. Niye atmıyorum ki? Ona tomruk atacağız ya. Öf. Ne olmuş lan kargoma? Şöyle yapalım. Şöyle koyalım. Çok güzel koyduk sanki onu. Çok güzel koyduk be. Kargoma ne olmuş lan? Çok merak ediyorum onu arkadaşlar. Şu maç bitsin. <laughs> Şu maç bitsin, videoyu bir durduracağım, bakacağım. Bir. Bir daha vur. İki. Hadi be. Prens çok güçlüsün ya. Dur, biraz sorun yaşayacağız. Geri gel. Güzel bir dondurma attı. Tamam, sorun yok ya. Yok kanka, daha neler. Ne yapsak? İki tomruk. Bir alev topu, değil mi? Hop. Şöyle iyi oyundu. Bu versiyon bayağı iyi ya. Top evrimi olsun, iskeletler olsun güven veriyor. Ben bir durdurayım videoyu, şu kargo muhabbetine bir bakayım. İkinci versiyona geçeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, ikinci versiyona geçeceğiz şimdi. Benim favori versiyonum olan şöyle yapalım. Silahşör evrimi böyle düşük kupalarda, düşük kupa dediğime bakmayın da bazen tahmin edilemez olabiliyor. Yani ilk bin olmadığı sürece tahmin edilemeyebiliyor. Kargo da şeymiş arkadaşlar, merak <laughs> ettiyseniz teslim edeceğiz diyormuş. Yani edilecek inşallah, bakalım öyle bir şey. Şimdi bir rakipten bir hamle bekleyelim aslında. Bir buz golemi atalım. Muhafızlar mı oynuyorsun acaba? Kötü pozisyonda attı onu. Güzel. Valkür de çıktı. Kasırgan mı var? Oç! Bir silahşör koyalım. Elektro dev bence arkadaşlar bu ya. Şimdi biz silahşör evrimi bu eşleşmede neyi de kullanabiliriz? Zehir mi? Eski versiyon mezarlık mı oynuyorsun acaba sen? Çok şaşırdım ya. Eski versiyon mezarlık oynuyor ya. Abi sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Bu versiyon bize anti. Kasırgası var, kafesi var. Eskiden alıyordum da. Nasıl alıyordum acaba? <laughs> Eskiden güçlüydüm arkadaşlar. Şimdi bu sezon oynamaya başladım ben. Çok şey yapmayın yani. Neler neler alıyorduk. Şimdi kasırgası anti. Şöyle bunu savunmasın da. Ne yaparsa yapsın. Savundu lan. Buzcuyu. Aa. Bir de tecrübeli ha adam. Öyle böyle değil yani.
Şuna bir tomruk atasım var. Buna bir buzcu yeter. Buz ruhu. Şurada kullanılabilir bu, evet. O açıdan güzel. Ama kullanmayacağım. Zehir atar. Basacağım mı? Bas. Ya niye basmıyor? Şöyle güzel bir şey atalım. Zehir vurabiliyor mu ona? Vuramıyor diye biliyorum. İndir onu da. Güzel bir evrimli silahşör kullanımı yaptık aslında. Bir tane vursan çok sevinirim. Güzel kasırgayı çıkartmak da olur. Şimdi domuz. Bravo silahşör, bir daha. Ya döndür döndür, neye döndün ya? Amına koyayım, döndüre döndüre oynuyorsun ya kanka. İndir şunu da. Çok güzel. Çok gıcık oynuyor ya. Sinir oldum. Kartları yaşayacak. Vur. Amına kodum. Şu klasik savunmamızı yapalım. Bir de tomruk. Çok vurdu be. Neyse. Kule canları aslında et yakınlarmış. Sorun yok. O daha gidiyor ya. Valkür öl ya. Güzel güzel güzel. Güzel güzel. Kasırga. Kasırgayı da çıkarttık. Of. Bu versiyon çok zorluyor bu oğlum. Şöyle top iskeletler. Mezarlığa karşı en mantıklı cevap bu arkadaşlar. Top iskeletler ve tomruk. Geç tomruk. Gördüğünüz gibi hiç vurmadı galiba. Zehirle abanıyor. Şu evrimi döndü. Nereye vuruyorsun? Hadi. Domuz bir tane. Bir. Adamsın ya. Evrimli silahşör arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sen bir dur. Sen bir dur. Kule 2 dakika çalış. Top. Geç top. Topu atmadı lan oyun. Neyse. Sorun yok. Silahşör kulede. Çok iyisin silahşör. Bizi kurtardın. Hayattayız hala. Kasırgası çıktı. 3x'e de girdik de. 3x'te mezarlık biraz daha şey arkadaşlar. Adam da hata yapmadan oynuyor nereden baksanız. Güzel bir alev. Aa, o saçma ya. O saçma, kusura bakma. O kadar da değil. Agresif attı ya onu. Ben de alev atarım kuleye yani öyle bir. Bilmiyorum. Bakacağız. Evrime güvenerek yaptı. Hayır yavru. Yavru ejder vurma. Ya biz zararda çıktık ya.
Ah be abi. Sondaki hatamı gördünüz değil mi arkadaşlar? Şurada yavru ejderi bıraktım. Yani bilmiyorum, yine yakın geçecekti. Büyük ihtimal kaybederdik de. Domuz atmayıp iki alev topu yapsaydım çok daha yakın geçebilirdi ya. Rakibi stresle avlayabilirdik. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Zor bir eşleşmeydi dediğim gibi. Şöyle bir bakalım. Zor, zor. Zor, zor. Biraz da tecrübe var rakipte gördüğünüz gibi. 5000'dir, 6000'dir. Bayağı da mezarlığı oynamış yani. Şöyle yapalım. Eski versiyon oynayalım. Daha top evrimi ve silahşör evrimi yokken bu versiyon çok oynanırdı. İlk buzuruyla iskeletler evrimi çıkmıştı biliyorsunuz. Bu da çok eskiden efsanedir yani. Bununla oynanırdı. Oyasu falan. Bir topla domuz binicisiyle başlayalım da topu amına koyayım. Şöyle bir domuz binicisi başlangıcı her zaman güzel başlangıçtır. Gördüğünüz gibi konuşmadan iki tane bir tane vurdu. Korumalar. Abi çok emoji atıyor ya. Ne oynuyorsun sen? Tazı mı oynuyorsun? Korumalar aklıma tazıyı getiriyor genelde. Valkür'de görünce. İki yer kartı olur çünkü. Tazı ya bu. Bu tazı. Bir tane de şey olacak. Mezar taşı falan olur bunun. Ha, kafes mi? Ya Valkür. Bilmiyorum ya. Valkür. Baksanıza. Her şeye rağmen vurdu. Güzel bir kart yani. Çok güçlü diyemem tabii ki ama. Niye vurdu abi yani mesela? Şimdi. Büyük büyüsü genelde yıldırım oluyor kafes olanlarda ya. Öyle bir sorun var. Yıldırım varsa boş boş konuşmasın yani anti. Anti sayılır yani. Çok da konuşma. Minyonları da almışsın. Güçlendirmeden sonra. Güzel bir alev atsam. Bir buz ruhu koysam. Bu eşleşmede buz ruhunun aslında çok faydasını göreceğiz ya. Bakın mesela tam burada. Hiç vurdurmadan bayağı bir iksir kârı sağladı. Bir de lav tazıya karşı buz ruhu güçlüdür. Böyle iki kere dondurur falan, arkasındakileri de dondurur. Bunu şununla çekelim. Piç ya. Abi en güçlü kartları toplamışsın desteğe. Bir de konuşuyorsun maç başı. Büyük bir üstü varsa şimdi göreceğiz bu arada. Allah Allah. Böyle mi oynayacağız lan?
Güzel. Bir silahşör daha gerekecek. Bir böyle. Dayanın abi. 2 saniye daha dayan. Bravo. Yıldırım. Oç. İndir abi onu. Korumalar mı gelecek? Evrimli kafes güzel oldu. Yıldırım'ı hiç sevmiyorum ya. 1, 2 şöyle. Tak. Böyle. Ona bir yıldırım atar kafasına bence de. Bir görelim bakalım ne yapıyor. 1, 2. Domuz atsam yıldırım atacaktı. Onu bildiğim için domuz atmadım. Şey gibi kaldı. Kestirdi imparatoriçeyi. Şimdi Valkür'ü var elinde. Buz ruhu güzelce çalış. Hadi yavrum. Çok iyisin. Gördünüz mü arkadaşlar? Dondur bir daha. Bir daha. Domuz adamsın lan. Konuşma oğlum. Çok kötü attın. Bir alev. Temiz bir alev. Piç. Gel geri. Ananı sikeyim dur. Dur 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 dur. Alev topu lazım. Vurma. Abi ya. Evrimli Valkür. Nasıl kestin oradan? Dur. Şu an atacağı yıldırımla öne geçecek. Şöyle bir hata yapsam. <laughs> Şöyle bir hatalı hamle yapsam abi peki. Dur, yıldırım atacak. Bir top. Bir bu. Neyi düşünüyorsun amına koyayım? Üf, oğlum biraz zorlanıyorum lan. <laughs> Çok vurmayın. Domuz kurtar lan beni. Bir tomruk. Of. Hadi. Ah! Amına koyayım, çok zor maçtı ya. Konuşma oğlum, antiydin ya. Antiydin, antiydin. Yeminle antiydi. Abi çok zor aldım, bırak ya. Çok zor aldım abi, antiydi ya. Kafes ve evrimli Valkür'le güzelce kesiyor benim domuzumu istese. Güzelce counterlayabilir. Yıldırımla silahşörümü alıp kuleme vurabilir. Abi şu karta da diyecek hiçbir şey yok zaten. Çok güçlü. İstese yerde de kullanır. Korumalar artı yer yapar. Bilmiyorum. Bence antiydim. Yorumlarda belirtin abi. Çok zor kazandım yani.
Ne versiyon kaldı abi? Tüm versiyonları oynadık galiba ya. 3 versiyon var kullanılan. Şöyle bir şey var mesela da bu kullanılmıyor. Ananı avradım. Bu kullanılmıyor. Bu saçma abi. Çünkü bu satar. <laughs> Arkadaşlar maça giresim yok ya. Girsek mi bir tane daha? Girelim mi? Hadi girelim. Bir tane daha girelim. Son maç olsun. Şu versiyonda oynayalım. Bu genelde kullanılmaz. Hiçbir yerde de göremezsiniz abi. Neden görelim bakalım. Neden olduğunu göreceğiz. <laughs> Madenci oyuncusu. İt gibi başladı ya. İt. Şimdi. Madenci. Madenci oyuncularına karşı oynamayı severim. Madenci de yetenek destesidir. Hani böyle tazıya benzemez. Arkadan attım. Oh orospu çocuğu geldi vurdu. Öyle değil yani. Bu da adam gibi vurmaya çalışan bir deste. Savunmasıyla. Adamın ismi de Miku Lemon. Ne diyorsun amına koyayım yani. Çok garip bir isim. Şöyle bir alev atalım. Saçma bir hamle. 2.6 oynadığımı biliyor olması lazım yani. Neden silahşörü arkadan atarsın ki? Peki, peki. Şöyle yapalım. Madenci çok vurdum be oğlum. Buz golemi var. Destesi de hızlı ya. Biraz zorlayacak. Ananı sikeyim, bu balon lan bu. Balon oynuyor oğlum bu. Çok geç anladık lan. Oğlum aşırı geç anladık lan. <laughs> Balon oynuyor oğlum bu ya. Niye madenciyle vuruyor? Manyak amına koyayım. Manyak lan bu. Yok abi, silahşör çıkartmamak lazım buna. Şimdi balon mu geliyor yoksa? O ne kanki? Yok canım, daha neler yani ben ananı Aa! İşe yaradı lan adamın ata. Neyse tam vuramadı çok. Evrimli iskeletler kuleye kilitlendi sandım ya. Korktum yani. Şöyle yapacağız mecbur. Madenci yuh be. 3000'e kadar indirdi lan tek başına. <laughs> Allah Allah. Ya madencinin de bu kürek hasarı cidden gizli gizli bir tecavüz aslında. Balon geldi. Çok güzel hata yaptın kanka, bravo. Şu top konumu arkadaşlar önemlidir. Balon destelerine karşı. Onu ittirebildim mi lan? Korkarım ha. Oğlum onu ittirse var ya, ortaya atmayalım. Silahşörü ortaya atmayalım. Abi çok korkutuyor ya.
Silahşörü ortaya atmayacağız arkadaşlar. Bu eşleşme biraz... Siz bakmayın, bu eşleşme zor. Şöyle atalım. Balonu bir tık geriden attı abi, anlamadım ya. O domuz ne yaparsın sen, bir şeyler çıkarır mısın? Çıkarırsın be oğlum. Bravo. Bravo, adamsın. Adam destesinde tecrübeli değil ya. Yanlış oynuyor. Şöyle bir evrim iskeletler hadi. Abi tahmin ettim ya. Tahminimi bari doğru çıkardık. Vursaydık yani. Tahminime rağmen ha. Ah! Vurma ya. Şuna vur. Amına koyayım adam da et. Bunu da hesap etmemiz lazım. Doğru. Böyle bir şey var. Ne yapıyorsun lan? Piç. Gel geri. Ananı sikeyim. Şöyle bir. Oh! Tamam. Bu seslere çok aldanmayın <laughs> arkadaşlar. Abi çok yakın ya. Eşleşme çok zor. Bu zor. Bu zor. Arkadaşlar bu zor. Silahşör ne olur. Bravo. Adamsın. Abi çok fena geliyor lan. Buzuru koru beni. Tamam. Vurmaz o. Vurma. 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 Tamam. Evet. Ölüm hasarlarını alıyoruz. Ne yapalım? Şöyle bir kafa karıştıralım mı? Bundan sonra evrim silahşörü dönüyor. Onu da bile konuşamadık lan. Hop. Arkaya mı attın? Abi ne yapıyorsun? Onu nasıl savundun lan öyle? Ya evrimli iskeletleri görüyor musunuz arkadaşlar? Güçlü bir kart. Kesin bulunması lazım ya. Buz ruhu ne amına koyayım? Domuz vur. Domuz vur lan. Geliyor dur. Geliyor, madenci atacak. Nereye attın? Bravo. Ananı sikeyim. Ah! Aldı lan. Döndü mü? Ya kanka ya. Oç musun sen? Buz ruhu ya. Buz ruhu hiçbir işe yaramıyorsun ki kanka sen. Bu eşleşme zor ya. Abi eskiden ben bunu alıyordum. Şimdi niye alamıyorum? Bilmiyorum abi, eskiden alıyordum ya. Video da 20 dakika olmuş. Video da 20 dakika olmuş ya. Neyse videoyu kapatalım. Şu adamın da hesabına bakalım, öyle kapatalım. Dayı sen de az değilmişsin. Ben sana söyleyeyim, az değilmişsin sen. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Aa, video için de demeyi unuttuk değil mi? Neyse, buraya kadar izleyenler o zaman bir bana bir destek olsunlar. Görüşmek üzere ve bay bay.